Hemen başlayalım. I M F ile gidelim. Dolardaki ralli yeniden başlıyoruz e, diyor ya e, bir vatandaş. Bilemem yani ralli başlayacak mı başlamayacak mı dolarda ama e, bu cumartesi günü Hamas'ın saldırısıyla başlayan e, İsrail-Hamas savaşı e, ister istemez petrol fiyatlarını arttıracak gibi görünüyor önümüzdeki günlerde ki bizim de en büyük sıkıntımız petrol fiyatlarının artması. Yani biz enflasyonla mücadeleye daha yeni başlamış, üç ay önce başlamış bir insanız, bir ülkeyiz. Bundan önce ne yapıyorduk derseniz saçma sapan bir ekonomik program uyguluyorduk. Erdoğan'ın tezi faizi düşür, enflasyon da düşer tezi ülkeyi boğdu, bitirdi, çöktü ekonomik anlamda ve seçimin sonrasında bunun böyle gitmeyeceğini Erdoğan da gördü. Mehmet Şimşek'i yanına almak zorundaydı ve üç aydır veya dört aydır biz e, uygulanması gereken işte enflasyonla mücadele etmek istiyorsan faizi yükseltmek zorundasın. Klasik ekonomi yöntemlerine, yani dünyanın uygulamış olduğu ekonomik yöntemlere geçtik ve onu uyguluyoruz. I M F'den tebrik geldi. Zaten ekonomistler de diyordu yani bu uyguladığımız <laughs> I M F'nin tedbirleri, yani I M F pardon standartları. O yüzden e, I M F'de bu e, formülün veya bu şeklin ekonomik e, şeklin e, uygulanmasından son derece memnun. E, şöyle diyor, e, daha fazla faiz arttırması gerekiyor ama Türkiye'nin diyor. Merak etmeyin I M F. Onu da yapacaklar. Onu da yapmak zorundalar zaten. Yani şimdi bu ayın herhalde yirmisine doğru bir toplantı var. Ekim, Kasım, Aralık. Biz üç ay içerisinde yüzde kırkları göreceğimizi tahmin ediyorum. Yani yüzde kırk faizi Aralık ayı içerisinde göreceğimizi bunu ekonomistler söylüyor zaten. Biz de onlardan öğrenip sizlerle paylaşıyoruz. Fatih Bey, Kayseri'de hava operasyonu sonrası devam ediyor demiş. Şefik Aydoğan söylemiş. Evet, Kuzey Suriye'de operasyonlar devam ediyor. Bölmeden ben devam edeyim. E, gelirleri yüksek tut, düşük tutacak, faizi arttırıyorsunuz ve vergileri yüklüyorsunuz. E, tamam, al sana işte I M F'nin kemer sıkma programı. İlla I M F'ye dahil olmak zorunda değilsin ki. Yani yapacağım bu zaten buydu ve inim inim inleyen bir ülkeden bahsediyoruz. Şimdi dünyadaki yerimize de bir bakalım. I M F'den bu şekilde tebrik, hani diyordu ya ey I M F filan, bak biz sana borç veriyorduk. Şimdi e, bu noktaya geldik artık, tebrik noktasına. Ya he, Pınar Hanım restoranda çalışıyormuş, öğrenciymiş. Çok tebrik ederim Pınar'cığım. Gerçekten tebrik ediyorum sizi. Hem çalışıp hem okumak güzel bir şey. Şimdi tabii e, böyle ey I M F diye, yani I M F'ye borç verdik diyen Erdoğan var. Hep ikircikli hareketler, hep yalan dolan ya, hep böyle milleti kandırmaca. Yani yazık olan bize oluyor. Ya deney, deney, deneke döndük. Denek gibi olduk. Yani üstümüzde deney yapılıyor ya. Sosyal deneyler yapılıyor, ekonomik deneyler yapılıyor. Ya tutarsa? Ve hesap sorulmuyor. Hesap da vermiyor zaten. Kendisine hesap verme gibi, bu yönetimin hesap verme gibi bir tarzı yok. Hesap da sorulmuyor sandıkta ne yazık ki. Yaşıyoruz bu şekilde işte.
Geldik e, dünyadaki yerimize şöyle bir bakalım mı? Dünyadaki yerimiz nasıl? Zaman zaman bunları sizlerle paylaşıyorum. Hukukun üstünlüğünde yüz kırk ülke arasında yüz on altıncıyız. Hukukun üstünlüğünde. Basın özgürlüğü konusunda yüz seksen ülke arasında yüz altmış beşinci sıradayız. Organize suçlarda, yani çetecilik, metecilik filan bunlar da Avrupa'da birinci sıradayız. Dünyada on dördüncü sıradayız. Dünyada on dördüncü sıradayız ve gri listedeyiz. Böyle, böyle bir ülkede yaşıyoruz. Ha, bunun sorumlusu tabii ki anayasa. Yani Erdoğan yönetimi değil kesinlikle. Hani bir kitapçık gösteriyor şu an çantamın içerisinde almamışım buraya. O kitapçık işte büyük sorun. Ondan kaynaklanıyor her şey. Bundan dört sene evvel de parlamenter sistemden kaynaklanıyor. Sorun, bütün sorun parlamenter sistemdeydi. Yani gelişemiyorsak, işte ne bileyim A K P iktidarı istediğini yapamıyorsa o parlamenter sistem elini kolunu bağlıyordu. Uçmaya gerek vardı. Uçmak için de başkanlık sistemi vardı. Önemliydi bu. Eğer başkanlık sistemi olacak olursa yani parlamentoya çok fazla gerek kalmayacaktı. Hemen kararlar hızlı bir şekilde alacaktı ve kanatlanıp uçacaktık biz. O da olmadı. Ha, şimdi başka bir şey aranıyor artık. Başka bir şey ikame edilmek zorunda bu başarısızlığın üstünü örtmek için. Bir bakalım, bir milletin sabrını ölçüyor Erdoğan. Sonuç bayağı sabırlı bir ülkeyiz. Not sabırda birinci sıradayız. <laughs> Zaten kendisi diyor ya sabır. Ya bir de gerçekten yani yüzleri kızarmadan sabır istiyorlar bizden ya. Sabır diyorlar ya, böyle bir şeylik olabilir mi? Yani zaten sabretmişiz yıllarca. Her neyse, yine ben kaldığım yerden devam edeyim. Konuyu çok fazla dağıtmayayım. İşte o parlamenter sistemde önce böyle pranga, ayaklara pranga buluyor, vuruyordu parlamenter sistem. Türkiye'yi yavaşlatıyordu, ilerleyemiyordu. Yapmak istenilen çok şey vardı ama bu parlamenter sistem, o lanet olası sistem onlara göre iş, işe yaramıyordu. Sistemin değişmesi gerekiyordu. Parlamenter sistem bitti, onun yerine başkanlık sistemini getirdiler. Başkanlık sistemi de tamamen çöktü. Bakın şimdi anayasayla oynuyorlar. En tehlikeli oyuna geçtiler şu anda ve o en tehlikeli oyunda Türkiye'yi daha da çıkmaza. Yani parlamenterden başkanlığa iyi olacak diye geçtik ya, çakıldık. Şimdi başkanlıktan en tehlikeli oyunda, çünkü ideolojik bir anayasa hazırlayacaklar. Ve o ideolojik anayasa Türkiye'yi daha da dibe çekecek. Yani dibin dibi kalmadı artık. Yani biz habire diplerdeyiz. Yani dip diyoruz ama onun daha da dibini görüyoruz. Dip diyoruz, daha da dibini görüyoruz. Bunu maalesef anlayamıyorlar. Anlıyorlar ama bunu yaşatıyorlar bize. Ha, evet, iktidarda kaldıkları müddetçe de her şeyi birlikte yaşayacağız. Ama onlar zarar görüyor mu? Onlar zarar görmüyor. Yönetmenler mutlu. Hatta size geçenlerde bir yazı okudum ya. E, bu yüzyılın demir perde ülkeleri demokrasiyi e, dillerine dolayan liderler diyor o yazıda. Çok güzel bir yazı. Bu yani bu yüzyılın demir perde ülkeleri biliyorsun e, yani e, Yüzyılın ortalarında, e, geçtiğimiz yüzyılın ortalarında böyle demir perde ülkeleri vardı. altmışlar, yetmişler, seksenlerde. Ondan sonra o demir perde ülke, ülkelerinde diktatörler vardı. Diktatörler tarafından yönetiliyordu. Şimdi ise demokrasiyi kullanarak e, e, diktatörler, diktatör olanlar var. Tek adam olanlar var. Araç olarak demokrasiyi kullanıyorlar. Tıpkı geçmişte söyledikleri gibi, demokrasi araçtır dedikleri gibi. İşte böyle bir ülkede yaşıyoruz ve böyle bir dünyada yaşıyoruz. Yani bugün Erdoğan'ın A B D Başkanı'ndan, A B D Başkanı'ndan, İngiltere Başbakanı'ndan veya ne bileyim Fransa Başbakanı'ndan, İspanya Başbakanı'ndan veya Suudi Arabistan Kralı'ndan veya Birleşik Arap Emirlikleri Emiri'nden bir farkı yok. Yani onlar da demokrasi yok. Onlar zaten krallıkla ilgileniyor. Ama demokrasi var diye veya demokrasi demokrasi diyen ülkelerde de aslında nasıl bir oligarşik grubun oluştuğunu iş alanında, siyaset alanında, medya alanında hepimiz görüyoruz, tanıklık ediyoruz. Chase, teşekkürler iki dolarlık yardımın için ama keseleri zorlamayalım. Sağ olun. Eksik olmayın. Armageddon'da hazırlık bir ateşleme, hazırlık bir ateşleme demiş. Mesele ülkeyi vatanseverlerin yönetmemesi demiş. Ya, kimsenin vatanseverliğini sorgulayacak durumda değilim. Kendiminkini sorgulatmayı sevmediğim için Erdoğan vatanını sever sevmez veya o vatanını sever sevmez diye bir e, tartı içerisinde olmadım, olmam da. Çünkü kendi vatanseverliğimi sorgulatmıyorum. Başkasını da sorgulamam. Herkesin kendisiyle alakalı bir durum. İşte yerimiz böyle. Artık siz o yerimizde e, kıyaslamayı yapabilirsiniz. İşte ondan diyorum. E, Deniz Hanım e, Kaliforniya'dan, Yakup Bey İsviçre'den baktığında bambaşka bir Türkiye'yi, e, yani aynı Türkiye'ye bakıyoruz ama onlar başka şeylerin de gündeme gelmesini istiyorlar. Ama biz burada yaşayanlar o kadar çok gündem maddesi var ki ister istemez e, yani onları dile getirmek zorundayız. Onları konuşmak zorundayız. Gıda enflasyonu da söyleyeyim. Gıda enflasyonunda Şampiyonlar Ligi'ndeyiz. Gıda enflasyonunda alın kısa kısalardan bir tane daha. E, gıda enflasyonunda e, nereden Şampiyonlar Ligi diyecek olursanız yüzde son bir yılda yüzde yetmiş beş virgül yedi. E, bu Dünya Bankası'nın bir açıklaması. Zaten bu çok yüksek olduğu için de bizim enflasyonumuz da çok yüksek çıkıyor. Dünyada gıda enflasyonu düşerken bizde yükseliyor. Ve e, nasıl aşağı indireceğiz? Gıda enflasyonu iner mi diye bir soru soruyor. Mümkün görünmüyor. Mazot pahalı, elektrik pahalı, tohum pahalı, ilaç pahalı, gübre pahalı. E nasıl indireceksiniz bunu? Şöyle de bir baktığımızda çoğu da bunların tohum yurt dışından geliyor. Yerli tohumu artık çok da fazla kullanmıyoruz. Hep F bir F bir tohumu diye. Ondan sonra gübre, mazot, Zampiyon, <laughs> Şampiyonlar Ligi birinci sırada Zeynepçe. Teşekkürler. İşte bu da Türkiye'nin hali. Ondan sonra da e, I M F de sizi teşekkür, I M F de size teşekkür eder. Parası olan e, rantından para kazanır. Bakın emeklilerin gözü kulağı bugün kabine toplantısının sonrasında olacak. Bugün kabine toplantısı var diye biliyorum ve Erdoğan'ın müjde vereceğini düşünüyor emekliler. Ben ne müjdesi verecek çok merak ediyorum. Bir kere o kadar ikircikli bir durum ki, ikilemli bir durum. Yani yılbaşında mı verecek yoksa Ekim'de bir düzeltme mi yapacak o bile belli değil. Yani her şey siyaseten. Her şey büyük bir ihtimal anket de yaptırmışlardır. Ankette e, masaya gelecektir diye tahmin ediyorum o Bakanlar Kurulu'nda. Ankete göre bir davranış e, sergileyeceklerdir. Yani bundan bir ay önce öğreniyorsunuz ki yılbaşına doğru bir e, Aralık ayında bir düzenleme yapılacak. Genel bir düzenleme. İşte önceki gün yaptığı konuşmada Ekim ayında sürpriz verebiliriz gibi. Ben tahmin etmiyorum böyle bir şeyin nasıl olacağını. Ekim ayında nasıl böyle bir düzenleme yapılacak mı yapılmayacak mı çok tahmin etmiyorum ama göreceğiz. Bugün gözler Erdoğan'da olacak. Emekliler, e, dul ve yetimler, memur maaşları ile ilgili, asgari ücretle ilgili nasıl bir düzenleme olacak bunları öğrenme fırsatı bulacağız. Ama bugün göz emek bugün gözler emeklilerle ilgili ve kulaklar emeklilerle ilgili yapılacak e, açıklamalarda. Çünkü yedi bin en düşük maaşı yedi bin beş yüz lira yaptılar dediler ama yedi bin beş yüz alanlara hiçbir şey yapmadılar. sekiz bin alanlar, dokuz bin alanlar kademeli bir şey yapılabilir. Yani bunu geçtiğimiz dönemde bir önceki Çalışma Bakanı söylüyordu. Yani yedi bin beş yüz alanlar, on bin alanlar, on beş bin alanlar, yirmi bin alanlar, böyle kademeli bir artış bilmiyorum. Bir de Cumhuriyet e, e, parası diyeyim artık, yüzüncü yıl parası, ikramiyesi diyeyim. bin lira veya beş bin lira olabilir. bin lira çok az. <laughs> bin lira ne ki ya? Sokağa çıktığında bin liranın artık esamesi yok. Yani kıymanın kül üç tane burger alırsın. Kıymanın kilosu dört yüz elli lira olmuş. dört yüz yirmi dört yüz elli lira arası. Yani e, iki kilo kıyma anca alıyorsun. Yani bin lira para mı olur ya? E, bir de Cumhuriyet yani yüzüncü yıl diyorsun. beş bin lira değil yani bizim şanımıza yakışan, sizin şanınıza yakışan paraya kıymaktır yani. on bin, yirmi bin, otuz bin ne verebiliyorsa neticede bizden çıkartıyorsun zaten yani. <laughs> Onun bir sınırı yok. Ya Araplardan para alıyorsun veya vergileri artırıyorsun. Onun için vermeye devam edin. E, ve e, ne kadar e, verirseniz o kadar da e, sandığı garanti altına alırız diye düşünüyorlar. Bugün gözler Erdoğan'da olacak. Erdoğan'ın bir de çok hoşuma giden, daha doğrusu beni güldüren bir cümlesi vardı. Hafta sonu etti. Asgari, <laughs> gülebilirsiniz siz de. Asgari ücretli, asgari ücretli dedi yüz seksen dört liradan on bir bin dört yüz iki liraya, en düşük maaşı da altmış dört T L'den yedi bin beş yüz liraya çıkardık diyor. Yani nicelikle uğraşıyor ya. Yani iki basamaklıyla beş basamaklıyı karşılaştırıyor, tamam mı? <laughs> Yani burada önemli olan nitelik. Hı. Evet evet ya biliyorum biliyorum çeyrek kıyaslaması klasik. Ya, yani şimdi e, neymiş o asgari ücreti yüz seksen on dört bin liraya getirdik dedi. Evet şimdi yani arkadaş sen neden sayıları iki basamaktan, üç basamaktan, beş basamağa çıkardık diye övünüyorsun? Her şeyin büyüğüyle övünüyorlar ya. Önemli olan nitelik. Al şimdi paranın büyüğüyle. Biri üç digit, diğeri beş digit, tamam mı? Veya iki digit veya beş digit. Yani digiti fazla olması, yani digit dediğim hanesi beş rakamdan oluşuyor. Onu o daha büyük zannediyor. Veya işte ne bileyim büyük adliye sarayları yapıyorlar. Avrupa'nın, dünyanın birincisi diye övünüyorlar. Ama onun niteliğine bak kardeşim. Büyük camiler yapıyorlar. İçini doldurabiliyor musun? Ne kadar dolduruyorsun? Ona bak bakalım. Veya işte ülkede e, dine e, duyulan mesafe ne? Yakınlık mı var, uzaklık mı? Hep böyle bir fiziksel olarak büyüklükle var olmak istiyorlar. Fiziksel olarak e, fiziksel olarak büyüklüğe böyle e, kendilerini angaje etmişler. Ya maddiyatçılar, onu demek istiyorum. Maddi olarak büyükler. Yani büyük bina olsun, işte büyük bir şey olsun, büyük şu olsun, büyük bu olsun, büyük havaalanı, en büyük yol, en büyük tünel. Ya <laughs> nasıl bir bakış açısı yani diye ben merak ediyorum. Ee, ya görgüsüzlük gibi bir şey açıkçası. Her neyse, burada tabii ki paranın alım gücüne bakmak gerekiyor. O gün yüz seksen dört lirayla dört işte neyse. E, Ahmet de hesap ediyor yazık oradan. İşin çok oğlum, bırak hesap edemezsin şimdi. Edersin de zorlama kendini. Şimdi tamam, boş ver, boş ver. Önemli değil oğlum, Hamas savaşı var ya. Tamam tamam, Hamas savaşı var. Bu önemli. Burada gülüyoruz zaten buna biz Ahmetciğim. Biz burada şunu kıyaslamalıyız. Alım gücü. Yani iki bin iki iki bin üç yıllarında bu parayla, asgari ücretle, memurun maaşıyla alım gücü neydi? Bu kadar yakınıyor muydu? Bu kadar yoksulluk, yoksulluk, kuyruklar var mıydı? Ya damacana için artık insanlar damacana almıyor. Gidiyorlar çeşmelerden su alıyorlar ya. Hırsızlık yapılmasın diye marketlerde adamlar alarm takıyorlar ya. Ona bakmak gerekiyor ama Cumhurbaşkanı'nın baktığı açı bambaşka bir açı. Benim kabul edemeyeceğim bir açı. Bunun nedeni Erdoğan bizi keriz yerine alıyor demiş. Biz keriz değiliz. Ha, kendini o yere koyanlar var. Evet, onların çoğu, yani onlar e, çoğu da öyle de değildir. Ama maalesef acıyı da çekiyorlar, ızdırabı da çekiyor. Hesap sormuyorlar. Önemli olan burada hesap sormak. Keriz ağır bir söz. Yani ben kendime kerizliği yarış, yakıştıramıyorum ya. Olur mu? Ben keriz değilim ki. Ben en azından sorguluyorum yani bunları.